Ne oha lan oha, kaç tane kostüm verdin oğlum? Arkadaşlar herkese selam. Aspirant'tan bir tane kostüm geleceğiz. Bugün tedarik de geldi. Bir elmas yüklemesi yaptıktan sonra çevirmeye başlayacağım. Guinevere mi gelir, Vexana mı gelir bilmiyorum ama inşallah ilk seferinde Guinevere gelir. Vexana'yı çünkü oynamıyorum. Arkadaşlar sponsorum Viora Game'den elmas yüklemesi yapacağım. Buraya ID yazdıktan sonra 2645 elması seçiyorum. Cüzdanımla ödeme yapacağım. Kupon kodu kısmı var. Buraya MIA10 yazarak %10 indirimden de yararlanabilirsiniz. Ekim ayı boyunca bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Elmasımız geldi. Abi çeviriyorum. Ya bana umarım Guinevere'yi verirsin. Premium tedarikten buradan hepsini alalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Ya Allah bismillah. Hadi bakalım. Ver şu Guinevere'yi bana ilk başta da. Vallahi Vexana'yı zaten sevmiyorum ya. Aç abi, ne verdin şimdi bize? Abi bir tane kostüm Gatot Kaca mı lan bu yoksa Kimi mi? Gatot mu Kimi mi? Galiba Kimi'nin epik kostümünü attı bana. Irithel mi lan bu? Oğlum koleksiyon puanı 2000 diyor. Hangi kostüm lan bu Irithel? Abi vallahi sağlam bir kostüm aldık. Top nereye geliyorsun? Sol, sağ, orta. En sola geldi. 3 tane en sol lazım. Bir onlu daha patlatıyoruz. Patlat gelsin. Bunu da sola at. Ne olur bak hadi hepsini direkt sola atıyorsun. Alıyoruz Guinevere'yi. Açılıyor kanka, burada koleksiyon puanlık bir şey geldi mi? Sanki gelmiş. Sol. Sol dayıcım sol. Vallahi sol. Hadi sol. Hadi sol. Sol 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 sol. Oğlum sağ mı deseydim lan? Keşke sağ deseydim. Arkadaşlar bu arada 5 tane kostüm atmış. Yok Clint, Hanzo, Manzo, Dyrroth bilmem ne. Tedarikte kalanları da toplayalım şuradan. 4 tane daha geldi. Çeviriyorum. Bakalım. Şimdi de var ya kesin ortaya atar. Bak net abi. Kesin ortaya atar, beni çıldırtır. Atma lan ortaya, ya en sola ya en sağa. Ne oha lan oha, kaç tane kostüm verdin oğlum? Abi bu etkinlik bir sürü kostüm veriyor, haberiniz olsun. En sola, en sola ya da en sağ. Lan oğlum orta, lan orta ne? Elmas bitti, ben bir daha yüklemeye gidiyorum.